Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Yürü, yürü hadi. Hadi yürüyün. Yürü.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var.
Dört kırığım var abi. Dört kırık oyun mu olur ya? Mars bu Mars.
Ne Mars'ı be abi? İyi oyna o zaman, devam.
İşine geliyor. Tamam atıyorum bir tane.
Al bakayım. Al bakayım.
4-6-3.
Ha? Hadi oyna. Ne oldu?
Bu adam nereden çıktı ya?
Ne bileyim ya.
Hadi.
Al
Tut.
Siz de kimsiniz lan?
Aa, öyle sizli bizi konuşmaya ne gerek var şimdi canım?
Ya hiç gerek yok.
Değil mi?
Hı.
Birazdan çok samimi olacağız zaten. Mesela bana sen diyebilirsin.
E bana da tabii.
Sen de kimsin kardeşim? Ne istiyorsun?
Tanımadınız mı beni?
Hayır, tanımadık.
Yüzüme iyi bakın.
Baksana. Bu adam bak.
Evet, tanıdım.
Eğer bugün benden çarptığınız cüzdanı efendi gibi çıkarıp bana geri verirseniz geldiğimiz gibi gideriz. Bir daha da yüzümü hatırlamazsınız.
Bizde cüzdan müzdan yok kardeşim, defolun gidin buradan.
Bir daha yüzünü ölene kadar unutmak istemiyoruz diyorsunuz yani.
Allah Allah, niyeymiş o?
Birazdan size hayatınızın dayağını atacağım da ondan. Ve siz de size bu unutulmaz dayağı atan adamın yüzünü hayatınız boyunca unutmazsınız herhalde.
Ulan ben İşte bu hiç doğru değil.
Heh, ben de onu diyorum.
Benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış.
Çok güzel söyledin. Tebrik ederim kardeşim.
Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı.
Ne oluyor lan burada?
Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
Hey.
Hadi ya.
Önden buyurun.
Allah. Ne yapıyorsun sen burada?
Kimsin sen? He? Gel. E abi.
Kaç lan kaç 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 kaç.
Koş abi.
Ali abi bu dayak ziyafetine iyi ki getirdi bizi ya.
Vallahi bana çok iyi geldi. Stres attım ya.
Heh.
Yukarıda bakalım mı?
Ha.
Ha?
Abi şimdi kim merdiven çıkacak? Burada huzurlu huzurlu dövmek varken. Ha? Çağıralım onlar gelsin mi?
He.
Şşş, kimse yok mu? Alo. Bakın aşağıda çok güzel dayak var. Gelin buraya.
Hmm.
Hı.
Acaba bunları ayıltıp yeniden mi dövsek?
Yazık be. Baksana ne güzel uyuyorlar. Çocuk bunlar daha çocuk. E günde bir öğün dayak yeter.
Doğru. Gidiyoruz hadi.
E gidelim hadi.
Tamam yürü.
Çok iyi geldi değil mi lan?
Ne yaptın abi? Bilet sağlamda mı?
Hı hı.
Abi iyi ter attık ya. Allah senden razı olsun yani.
Heh. Tamam mı?
Ne oldu oğlum?
Oo.
Hadi artık gidelim.
Hadi. Hadi bakalım.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.